Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu aziz dostlar. Bugün de inşallah yine milletimizin yatsı düzeltiyorum, akşam ve sabah namazlarından hemen hemen hiç terk etmediğim bir Haşr-ı Şerif'in kısa açıklamasını yapacağız. Bu Haşr-ı Şerif Haşr suresinin 18. ayeti ile 24. ayeti arasındadır. Aslında genellikle hocalarımız 18'den başlamazlar. Onlar daha çok 21'den başlarlar ama ben 18'inden itibaren, 18. ayetten itibaren manasını vermeye çalışacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İttakullah. Allah'tan korkun. Veyahut da Allah'ı hesaba katın. Yaptığınız işlerde Allah'ı hesaba katın. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ. Her nefis yarına ne göndereceğine dikkat etsin. Ahiretine ne yatırım yaptı ona dikkat etsin. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Cenab-ı Hak tekrar bizi uyarıyor. Ey iman edenler, Allah'tan hakkıyla korkun. Allah'tan sakının. İnna Allaha habirun bima ta'melun. Allah Celle Celaluhu yaptıklarınızdan haberdardır. Zannetmeyin ki bir şey yaptınız da o bunu fark etmedi. Dolayısıyla her an onun bizi gördüğü, gözetlediği, kontrol ettiği anlayışı içerisinde bir hayat yaşamaya çalışın. Sonra bizi uyarıyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Şu Allah'ı unutup da Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allah'ı unutan insana Allah kendisini unutturur. Kendi nefsini unutturur. Yaşayan ölüdür. Onlar gibi olmayın. Ulaike humul fâsikûn. Onlar fasık kimselerdir. Günaha batmış kimselerdir.
Hocalarımız genellikle bundan sonrasını okuyorlar. O okuduğum ilk iki ayeti kerimeyi genellikle okumuyorlar. Ama ben mana bütünlüğü itibariyle onların da okunması gerektiğine inanıyorum ve şahsen ben okuduğumda, imamlık yaptığımda öyle yapıyorum. La yestevi ashabun nar ve ashabul cenneh. Cehennem ehliyle cennet ehli elbette bir olmaz. Hiçbir olur mu? Fedakarlık yapanla yapmayan, çalışanla tembel, merhametli ile merhametsiz, adil ile zalim insan bir olur mu? Hiç iman edenle iman etmeyen insan bir olur mu? Hiç cehennemi hak etmiş kötü amellerle anılan insan ile cenneti hak edecek amellerle anılan insan bir olur mu? İşte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bunlar bir olmaz diyor. Ashabul cenneti humul faizun. Şüphesiz son merhalede kazanacak olanlar cennet ehli olanlardır. Belki dünyada yaptıkları şeyin karşılığını tam bulamayabilirler. Belki dünyada kendi kıymetlerini bilmeyen insanlar olabilir. Belki fark edilmezler. Belki hor görülürler. Ama en son merhalede kazanacak olan cennet ehli olan insanlardır. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Şayet biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirsek, ey Muhammed'im, ey Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam ve dolayısıyla ey insanlar, biz bu dağı, düzeltiyorum, biz bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirsek, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. O dağın korku içerisinde baş eğerek ve paramparça olmuş bir şekilde bulurdun. Neden dolayı? Allah'a olan haşyetinden dolayı. Allah tefekküründen, tasavvurundan dolayı onu baş eğmiş ve paramparça olmuş bulurdun. Ey Habibim, ey insanlar, bu Kur'an bir dağa indirilmiş olsaydı, dağ paramparça olur ve boyun bükerdi, baş eğerdi.
وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ. Biz bu örnekleri insanlara zaman zaman böyle veririz. Niçin ya Rabbi, neden veriyorsun bu misalleri? لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Umulur ki düşünürler, tefekkür ederler. Bu örneklerden alacakları ders olur. Huvallahu lezî. Burada işte Cenab-ı Hakk'ın birçok sıfatı vardır. Azameti vardır, büyüklüğü vardır, şanı vardır. Huvallahu lezî. O öyle biridir ki la ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Âmennâ ve saddakna. İnandık, iman ettik. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. O öyle bir ilahtır ki alimul gaybi ve şehade. O hem görüleni hem görülmeyeni bilir. Hem görülmeyeni hem de görüleni bilir. Huve'r-Rahmanur-Rahim. O esirgeyendir. O bağışlayandır. O merhamet edendir. O affedendir. O koruyandır. Huvallahu lezî la ilahe illâhu. O öyle bir ilahtır ki ondan başka ilah yoktur. Ve o El-Melik, malik olandır, sahip olandır. Başka bir okuyuş şeklinde El-Melik, hakim olandır, kral olandır. Tabi krallık mefhumu belki dünya şartlarında kullanılır ama bizim kastımız o değildir. Çünkü kıyamet gününde Rabbimiz Celle Celaluhu bütün insanlığa şöyle hitap edecek. Limenil mulkul yevm. Bugün mülk kimindir? Bugün saltanat kimindir? Hiç kimseden cevap çıkmayacak. Sonra Rabbimiz Celle Celaluhu kendi sorusuna kendi cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Bugün mülk kahhar olan Allah'ındır. Mülkün sahibi de O'dur. Sultan da O'dur. Hüküm veren O'dur.
Allah Celle Celaluhu öyle bir ilahtır ki o her şeye maliktir. El-Kuddus, eşi ve benzeri yoktur. Düzeltiyorum, eksiklikten münezzehtir. Eksiklikten münezzehtir. Parça parça okuyunca insan bazen şaşırıyor. Eksiklikten münezzehtir. Allah Celle Celaluhu için asla bir eksiklik ne yapılamaz? İfade edilemez. Es-Selam, o selamete çıkarandır. El-Mu'min, o emniyete, güvene kavuşturandır. El-Muheymin, o üstün olandır, otorite olandır. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplar üzerinde otorite olması gibi. Ne demek? Kur'an-ı Kerim'de, düzeltiyorum, diğer kitaplarda mevcut olan bir takım bilgiler eğer Kur'an'la uyuşuyorsa onları kabul ederiz. Uyuşmuyorsa reddederiz. Dolayısıyla Kur'an, Tevrat ve İncil üzerinde müheymin yani otoritedir. Allah Celle Celaluhu da burada El-Muheymin sıfatı ile bütün kainat üzerinde otorite olan bir ilahtır. <clears throat> El-Aziz, o üstün olandır. El-Cebbar, dilediğini zorla yaptırandır. İradesini dilediği takdirde uygulamaya zorla koyandır. El-Mütekebbir ve büyüklükte eşi olmayandır. O böyle bir ilahtır. Subhanallahi amme yüşrikun. Allah Celle Celaluhu insanların veya müşriklerin Allah'a ortak koştukları şeylerden münezzehtir, uzaktır. Huvallah, o yine öyle bir ilahtır ki, o Allah'tır ki, El-Halik, yaratandır. El-Bari, var edendir. El-Mutasavvir, şekil verendir.
Yaratandır, var edendir, şekil verendir. Lehul esmâul husnâ. En güzel isimler ona aittir. Onun güzel isimleri vardır. Yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ard. Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa hepsi onu tesbih ederler. Hepsi onu anar, hepsi onu yüceltirler. Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa, canlı cansız. Çünkü başka ayetlerde yaprakların, taşların, ağaçların, her şeyin, hayvanların kendince Allah'ı tesbih ettiği ifade edilir. Dolayısıyla yeryüzünde, gökyüzünde ne varsa hepsi Allah'ı anarlar, yüceltirler. Ve huvel azizul hakim. Şüphesiz o şanı yüce, üstün ve hikmet sahibidir. Kardeşler, hemen hemen neredeyse motamot bir tercüme yaptım. İstedim ki her gün camilerimizde iki defa okunan bu aşr-ı şeriflerin ne manaya geldiğini özet bir şekilde kardeşlerimize iletelim. Elbette gönül ister ki sizler bu ayetlerin HAŞR suresi 18-24. Ayet-i kerimelerin tefsirlerini biraz daha geniş bir kitaptan okuyasınız. Rabbim Celle Celaluhu hakikatten ayırmasın. İstikametten ayırmasın. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Rızası istikametinde ameller yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kur'an'la dostluğumuzu pekiştirsin. Bu dostluk hem işiterek, hem okuyarak, hem ahkamına vakıf olarak, hem de onları uygulayarak, hem de ahlakıyla ahlaklanarak olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.